Selamun aleyküm hanımlar. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel sıralı harika bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Bu güzel rengi seçtim çember olarak. Zemini sütlü kahve diye biliyorum ve söyleniyor. Ben bu renkleri çok seviyorum. Bu renkler benim renklerim. Yani o kadar çok seviyorum. Buna bugün güzel bir model uygulayacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Benim için çok değerli. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, ben önceden zürafamı geçtim. Modelimi yapacağım yer kadar. Şimdi şuradan ipimi tutturuyorum. Şöyle bir iki zürafa boş bırakarak ipimi tutturuyorum. Şöyle bir tane iki tane boş zürafa yapacağım. Bu şekilde. Şimdi ben bu işleme piramit diyorum. Kuyumcu kafesi diyenler de var. Ama ben bu ismi kullanıyorum. 3 tane zürafa geçtim. Böyle. Şimdi 3 zürafanın üçüncüsüne geri dönüyorum. Bu şekilde. Bu ipim bol kalmayacak şekilde tekrar geçtiğim zürafaların içinden batarak şimdi geçtiğim ipi arasına boş kalacak şekilde bu şekilde geri geliyorum. Tekrar ipimi şu tarafa yapmadan direkt geçiyorum. Bu şekilde. Böyle burayı küçük olacak şekilde, bakın şöyle küçük olacak şekilde burun son pirpiğin içinden geri dönüyorum.
Şimdi buraya 3 tane pirpik yapıyorum. Büyük olmayacak şekilde. Bu boy yeterli. Bir tane daha yapıyorum. Ve aşağı iniyorum. Aşağıya yandaki zürafaya iniyorum. Bakın şu boşta olan zürafaya, ilk zürafaya iniyorum. Bu şekilde bağladım zürafamı. Tekrar ipimi pardon, tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Boş zürafa. Bu 3 zürafanın birincisine geri dönüyorum. Aynı işlemi yapacağım. Yine küçük yapıyorum. Aynı sondaki pirpiğin, zürafanın diyelim içinden geri dönüyorum. Tekrar buraya 3 tane pirpik yapacağım. Ben bu modeli çok beğendim. Yapımını sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olur sizler için. Bu şekilde tekrar yandaki zürafaya iniyorum. Aynı şekilde şimdi 3 tane zürafa ilerleteceğim. Aynı işlemi yapacağım.
Bu kadar göstermem yeterlidir zannedersem. Şimdi ben modelimi yapacağım yeri kamera arkası ilerleteyim. Bir sonraki aşamayla tekrar geleceğim. Hanımlar, ben modelimi yapacağım yere kadar yolunu gittim. Şimdi üstü aşamasına geldim. Şu renkleri kullanacağım. Şu üç rengi bunun zeminine kullandım. Ve şimdi aparat kullanacağım. Çemberin içindeki renkleri de kullanacağım. Renkler bunlar. Çok güzel. Şimdi şöyle ipimi alıyorum, iğnemi ve aparatım şiş. 3,5 numara şiş. Şişe iğnemi böyle tutuyorum. Bakın bu şekilde ipimi tutuyorum. Ve şöyle göstereceğim ben size şimdi. İpim bu tarafa kalacak şekilde bu iğne ile şişi tuttuğum ip, elim ipimi şu alt tarafa koydum ve böyle 3 kez sarıyorum. 3 kez sardım ve iğneme ipimi 2 kez doluyorum. Ucu bağlayacağım ipin arasına kalacak şekilde bu şekilde ipimi iyice sıkıştırıyorum. Şu ucunu biraz sıktıktan sonra kesinlikle zor gelmesin size. Bu şekilde bozulma yapmıyor. Şimdi şişten ipimi çıkartıyorum. Ve böyle bir halka oluştu. Bakın. Bu şekilde bir halka oluştu. Ve halkamı şimdi böyle içten girerek sık iğne yapacağım. Bir tane sık iğne yaptım. Böyle şimdi ilk olduğu için sık iğnelerimi ayarlayacağım sayısını. <clears throat> 3 4 5 6, 7 tane alır herhalde. 7 tane yaptım yarısına kadar. Şimdi 3 tane pirpik yapacağım buraya. Şöyle boyutunu ayarlayacağım. Şu boy yeterli. Bakın şu boy çok uzun olmayacak şekilde. Bir tane daha yaptım mı tekrar sık iğne ile aşağıya ineceğim. Bu şekilde İpimin, sardığım iplerin bir katı biraz bol kaldı ama sıkıntı değil. O şimdi sık iğne yaptıkça içine kaybolacak. 2 3 4 5 şöyle 6 ve 7. 7 tane yaptım. Şimdi arada bir iki tane daha çembere takacağım yerden şu aradan takacağım. Şimdi onu da size göstereyim. Bu şekilde modelimi elime aldım. Şöyle hem modelin içinden geçirip hem de pirpiklerin ortasındaki pirpiğe takarak buraya uygulayacağım. Tekrar bir tane daha yaptım mı ipimi keseceğim. Ve modelime yaptığım çiçeği uyguladım, taktım. Bu şekilde ben bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Hanımlar, bir tane daha krem renginden sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bu şekilde iğnemi şişime tutuyorum ve Bu ipimin fazlalık kısmını sol elimle tutacak şekilde sağ elimle 3 kez ipimi sarıyorum ve az önceki gösterdiğimi 2 kere sardım. Şimdi tek kez saralım. Bakalım nasıl olacak. İpimin ucu içine kalacak şekilde bu şekilde şöyle. Şimdi buradan ipimi çıkartıyorum. Bakın bu şekilde halka oluştu. Şöyle hemen sık iğne yapmaya başlıyorum. 7 tane yapacağım pirpik yerine kadar, yani yarısına kadar. 3 4 5 6 ve 7. Şimdi 3 tane pirpik yapacağım. Şöyle bu boy yeterli. Fazlalık kalan ipimi de şöyle sık iğne yaparak içine yediriyorum. Kesmiyorum. Bir tane daha yaptım mı? Şimdi sık iğneyle aşağıya iniyorum. Aynı sayıda 3 4 5 6 ve 7. Son kez. Yakın göstereceğim diye bazen kameradan çıkıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle. Bakın ne kadar güzel muntazam oluyor.
Şimdi modelime bunu uyguluyorum. Şöyle modeli kendime doğru tutuyorum. Bu pirpiği de elime tutuyorum. Bu şekilde pirpiğin içinden, yani yaptığım şu çiçek pirpiğin içinden piramidin ucundaki üçlü pirpiğin ortasından girerek bunu oraya sabitliyorum. Tekrar bir kez daha. Sabitledikten sonra ipimi kesiyorum ve elimle şöyle düzeltiyorum. Bakın bu şekilde. Ve ben diğer renkleri bunlar bitene kadar tamamlayıp son haliyle tekrar geleceğim. Hanımlar, modelimi ben tamamladım. Bitmiş haliyle geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Yani tek kelimeyle harika oldu. Renklerin uyumu bu model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yakın tutayım, böyle çekmek isteyenler olabilir. Bu şekilde arkasından bir de çevirip göstereyim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.